Bildiğiniz üzere sigortalı olarak bir yerde çalışmayan, üzerinde herhangi bir işletme olmayan, hiçbir sosyal güvencesi olmayan vatandaşlarımız prim öderek genel sağlık hizmetlerinden faydalanıyor. Bu aynı şekilde devam ediyor. Buradaki sadece ödenen prim oranı değişti. Bugüne kadar, yani yıl sonuna kadar yüzde üç olarak uygulanıyordu. Yani asgari ücretin yirmi altı bin T L olduğu yerde bunun yüzde üçü iken artık bir bir iki bin yirmi altıdan itibaren yüzde altı olarak uygulanacak. Bu da şu anlama geliyor. Genel sağlık sigortası bir katı kadar artmış olacak. Burada bizi üzen taraf şu oldu. Bu insanlar zaten işi olmayan, geliri çok düşük olan insanlar. Bunlara bir katı kadar bu oranın artması gerçekten vatandaşlarımızı çok mağdur edecektir diye düşünüyoruz. Yine yedi bin beş yüz altmış altı ile gelen, özellikle emeklilerimizi ilgilendiren bir uygulama oldu. Bilindiği gibi emeklilerin maaşlarına icra uygulaması yapılamıyordu. bir bir iki bin yirmi altıdan itibaren sigortadan gelir alan emekliler kuruma olan herhangi bir borçları veya iş yerinden kaynaklı olan prim borçlarından artık maaşlarının yüzde yirmi beşi oranında sorumlular. Burada ödenen emekli maaşlarının yüzde yirmi beşi sigorta kurumuna olan borçlarına kesilecek. Bu da bugün zaten çok düşük emekli maaş alan emeklilerimizi ciddi anlamda mağdur edeceğini düşünüyoruz.